Merhaba, tekrar hoş geldin kanalıma. Geçen haftaki içeriğimde de bahsettiğim gibi sizlerden gelen sorulara bu hafta cevap vermeye çalışacağım. Ee, özellikle hem Admitad'da hem de MaxBounty gibi platformlarda bulunan E P C ile alakalı sorular almaya başladım. Ee, bu sorulara cevap vermek için şimdi öncelikle Admitad platformuna dönüyorum. Şimdi Admitad'da birkaç tane ürün inceleyip buradaki E P C'ler hakkında biraz konuşalım. Şimdi şöyle ekranımızı birazcık aşağıya doğru kaydıralım. Mesela iHerb, Emirates gibi çeşitli siteler var. Ve burada da E P C değerlerini görüyorsunuz. E P C on sekiz dolar diyor örneğin iHerb için. Veya Emirates havaalanlarının E P C değeri ise on üç dolar. Tamam ama bu E P C ne anlama geliyor? E P C normalde bu platformlarda arkadaşlar earning per click e, olarak açılımı var. Yani tıklama başına kazanç. Ve buradaki E P C değerleri özellikle Admitad'ın belirttiğine göre şu soru işaretine gelip tıkladığınızda zaten gerekli açıklamayı görüyorsunuz. yüz tıklama başına ortalama kazancı gösteriyor. Şimdi gelen soruda şöyle bir soru sormuştu mesela, hatırlıyorum arkadaşım. Ya ben yüz kişiyi gönderdim. Bu yüz kişi gönderdim diyor. iHerb bana on sekiz dolar mı veriyor? Ya da işte Emirates Hava, e, e, Emirates Hava Yolları bana on üç dolar mı veriyor gibisinden. E, hayır. E, bu sadece platformun hani ortalama alım satımlara bakarak e, değerlendirdiği bir rakam ve ortalama rakamlar, yani net rakamlar değil. Peki ama platformlar böyle bir rakamı neden veriyor? Bu arada Admitad'da inceledik. MaxBounty'de de göstereyim size. Şimdi MaxBounty'de de buna benzer rakamlar mevcut. Fakat bu yüz tıklama başına olarak belirtmemiş. Direkt E P C olarak tıklama başına kazanç olarak belirtmiş. Örneğin şuradan gidelim bir birkaç tane bakalım ürün neler var. Örneğin yoursurvey nokta com Kanada Incentive diyor. Şimdi bir de bu bunu bir inceleyelim mesela. Bağlantıyı yeni sekmede açalım. Sayfamız gelirken evet. Gördüğün gibi komisyon detaylarına bakalım. Bir de bu yoursurvey nokta com'un. Örneğin completed on form submit. Şimdi burada bir e, anket firmasına giriş yaptığı an kullanıcı, yönlendirdiğiniz kullanıcı, örneğin e, kullanıcı başına bir dolar para kazanıyorsunuz. Şimdi aşağıya doğru gelelim. Bakın burada da Network E P C'si yirmi beş cent. Tıklama başına kazanç yirmi beş cent olarak belirtilmiş. Tamam, bunu niye veriyor bu networkler? E, ne anlama geliyor? Ve bizler satıcılar olarak e, ne şekilde yararlanıyoruz? Birazcık ondan bahsedelim. Şimdi yirmi beş cent. Normalde benim her yönlendirdiğim kullanıcı girmiş olsaydı e, bir dolardan mesela on kişi gönderdim. on dolar kazanacaktım değil mi? Oysa burada tıklama başına kazanç yirmi beş sent olarak e, gösteriliyor. Ya ben her bir kullanıcıdan normalde kayıt olan bir dolarken neden, nasıl oluyor da ben yirmi beş sent kazanıyorum? E, çok basit. dört kişiden biri demek ki bu formu dolduruyor ve ben de bunun karşılığında bir dolar kazanıyorum. Böylece dört tane tıklamadan bir kullanıcı giriş yaptığına göre e, her bir tıklama yirmi beş sent olarak ifade ediliyor. Yani buradan ne sonuç çıkar? yüz kişiden yirmi beşi, yani yüzde yirmi beş oranında bir e, dönüş aldığımı gösterir. Yönlendirdiğim yüz kişiden yirmi beş kişisi. E, peki bu tabii ki bu arada belirteyim, net rakam değil arkadaşlar. Bu birazcık da şansa dayalı. Neden şansa dayalı olduğunu ve ben bu rakamı nasıl kullanmam gerektiğini size göstereyim. Özellikle affiliate marketing'e yeni başlayan arkadaşlar bu tür rakamlardan çok etkileniyor. Ha, yüz kişiden yirmi beş kişi. Şimdi gelelim Admitad'a. Orada da işte on sekiz dolar gibi bir para kazanıyordum. yüz kişiden işte tabii ki hani firmanın, destek verdiğiniz firmanın, affiliate olduğunuz firmanın ürünlerin satış fiyatına kıyaslayarak gerçi bu oranı vermek lazım ama diyelim ki yüzde yirmisi dönüş yapıyordur. Şimdi ikisi arasında bir kıyaslama yapıyor adam. Diyor ki Admitad'daki ürünü desteklesem atıyorum yüzde otuz bir dönüş var. E buradakine bakıyorum, ha bu oranlara bakarak yüzde yirmi beş dönüş var. Öyleyse ben yüzde otuz dönüş yapanı destekleyeyim gibi e, çeşitli hesaplamalar yapabiliyor aklınca. Bir diğer hesaplama yöntemi ise özellikle bu tür networklerin bu rakamları vermesindeki mantık şudur. Eğer ki kişi, yani affiliate marketer, affiliate marketing yapan kişi ücretli reklama çıkacak olursa bundan yola çıkarak bir hesap yapsın. Ve kendine karlı geliyorsa ona göre reklama çıksın. Bir nevi bir öngörüsü olsun. İyi de bu öngörüyü ben nasıl elde edeceğim? Şimdi bu survey üzerinden gidelim. Anket üzerinden gidelim. Bakın Keyword Planner'a geliyorum. Şimdi unutmayın yüzde yirmi beş dönüş vardı değil mi? Ortalama olarak. Şimdi yalnız bu az önce bak, baktığımız Kanada'da geçerli sanırım. Bir saniye. Çünkü reklam ayarlamalarını ona göre yapmam. Countries. Evet. Ee, izin verilen şehir, e, ülke Kanada olarak gösterilmiş. Bir şimdi ayarlamaları yaparaktan Kanada'ya olarak seçelim. Anahtar kelimemizde. Şimdi bundan nasıl yararlanacağımı size göstermek istiyorum şimdi. English yazalım. İngilizce. Lokasyon olarak da Türkiye'yi kaldıralım. Kanada olarak girelim.
Evet, Kanada, Kanada'yı hedefleyelim. Tamam, save diyelim. Şimdi diyelim ki ben ücretli reklama gittiğimde neyle karşı karşıya kalacağım? Bir bakalım. Get results. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi e, survey kelimesinin karşılığında ben eğer ki bu anahtar kelimeyle reklama çıkar ve kullanıcıyı doğrudan e, desteklediğim ürünün sayfasına göndermek istersem nasıl bir bedel ödemem gerekiyor? Örneğin survey anahtar kelimesini kullanarak reklama çıktım. dört lira kırk iki kuruşla otuz iki lira yirmi yedi kuruş arasında bir rakam ödemem gerekiyor. Ki bugünkü doların karşılığını düşünecek olursak yani yetmiş sentle işte kaç lira ediyor? beş sent arasında bir rakam mı? beş dolar arasında bir para ödemem gerekiyor. Aynen öyle. Şimdi yetmiş sentle beş dolar arasında bir para harcayarak ankete yönlendireceğim. Şimdi dedim ya yüzde yirmi beş bir dönüş oranı var. Yani dört kişiden biri bunu e, ankete katılacak değil mi? Şimdi dört kişiyi göndermenin bana en düşük maliyetini dört lira kırk iki kuruştan bile hesaplayacak olsak on altı lira. on altı lirayı da altıya bölecek olsak e, işte üç dolar, iki, iki buçuk dolar gibi bir bedel ödemem gerekiyor. Şimdi iki buçuk dolar ödeyeceğim. dört kişiyi göndereceğim. O dört kişiden biri de dolduracak olursa o anketi bana ne kadar para kazandıracak? bir dolar. Yani ben bir buçuk dolar içeride olmuş olacağım. Böylece zarar etmiş olacağım. Anlatabiliyor muyum? Bunu bu şekilde de hesap edebilirsin. Ha bu garanti rakam mıdır? Hayır. Mesela survey anahtar kelimesini kullanarak reklama çıkarsın ve dört tane giden kullanıcının dördü de bu anketi doldurabilir. Yani bu tamamen e, nasıl diyeyim sana, sayısal loto oynamak gibi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Ya tutarsa. E, o yüzden yeni başlayan arkadaşların özellikle hani ben çalışmayayım ya blog yazısı yazmaya ne gerek var, içerik üretmeye ne gerek var, doğrudan ürün sayfalarına yönlendireyim, ben buradan para kazanayım mantığındaysa bu mantığın bedeli buradan ölçebilirsin. Gördüğün gibi ve biz en alt bedelden e, kullanıyoruz. E, hesap ediyoruz. Mesela ikisini topla ne yapar? otuz altı. otuz altı bölü iki on sekiz. Yani diyelim ki tıklama başına üç dolar olduğunu düşünelim. Ortalama bedel. Yani dört lira taban limitini de kullanma, en üst limiti de kullanma. Ortalama bir değer kullan. Bir kişinin tıklaması için gereken maliyet ortalama olarak eğer ki biz on sekiz lira olur olarak kabul edersek bunu ki üç dolar diyelim. Bir kişiyi o sayfaya yönlendirmek için ödeyeceğin para üç dolar. dört kişiyi yönlendirdin on iki dolar. Karşılığında ne kazanıyorsun? bir dolar. Kaybı görebiliyor musun? İçerik üretmenin neden önemli olduğunu anlatabiliyor muyum?
Organik olarak trafik çekmenizin ee, başlıca kaynağı kendinize ait içerikler ve kendinize ait platformlar oluşturmaktır. Ve böylece karlılığınızı daha arttırmış olursunuz. Bu bir. İkincisi, içerik üretmeniz neden önemlidir? Mesela ben reklama çıktım ve doğrudan bu yoursurvey nokta com'a kullanıcı yönlendirdim. E adam ya girmezse ne olacak? Ya anketi doldurmazsa ne olacak? Benim başarı şansımı arttırabilmem için, aynı zamanda kullanıcıma alternatif ürünler sunabilmem için kendime ait bir platformu oluşturmam şart arkadaşlar. Oluşturayım ki eğer ki bu e, ankete girmese bile farklı bir ürüne yönlendirerek o üründen para kazanmaya çalışayım. Bu yüzden benim için oldukça önemli bir şey kendine ait bir platform oluşturmak. Doğru yol nedir dersen, peki böyle bir durumda ne yapmak lazım dersen, mesela genel olarak şöyle düşünmen lazım ki bunu ilerleyen bölümlerde daha da detaylı açıklayacağım ama e, nasıl bir yol izlemek gerekiyordu? Örneğin ben kullanıcımı bu yoursurvey nokta com'a mı yönlendirmek istiyorum? Tamam. Şöyle bir şey yapılabilirdi. Bir blog yazısı oluştururum. İnternetten para kazandıran online anketler. Bu anketlerin bir sıralamasını yapardım ki bu networklerin içerisinde hemen hemen hepsinde arkadaşlar anket firmaları var zaten. Bunun gibi dört veya beş tane anket firmasının incelemesini yapardım ve bu e, article'ın içerisinde, bu metnin içerisinde e, her bir anket firmasına ayrı ayrı link vererek böylece bir sayfa içerisinde dört tane beş tane e, firma üzerinden para kazanmaya çalışırdım. Bu bir. İkincisi, bu blog aracılığıyla yani eğer ki yeteri kadar trafik çekebilirsiniz, organik trafik, ki bu zamanla olacaktı. Böylece sadece e, bu anket firmasından değil, e, blog yazılarını alacağın reklamlardan da gelir kazanmış olurdun. Oysa doğrudan reklam vermenin gördüğün gibi hiçbir e, kazançlı tarafı yok. E tamam, kendi blogumu oluştursam bu maliyetler değişecek miydi? Elbette değişmeyecekti. Diyelim ki az önce belirttiğim gibi kendine ait bir blog yazısı yazıp tekrar bu survey anahtar kelimesi üzerinden reklama çıkmış olsaydı e, yine oradaki rakamları verecek olacaktı, vermiş olacaktı. Ama bunun en büyük avantajı şu, sen kendi sitenin reklamını yapça-, yapmış olacaktın. Yani kullanıcının aklında senin blog sitenin markalaşmasını sağlayacaktı. Oysa şimdi hiç bilmediğin bir e, firmaya kullanıcı yönlendiriyorsun. Aynı zamanda bu kullanıcıları yönlendirirken e, daha sonra o kullanıcıları takip edemediğinden dolayı onlara tekrar erişme şansı bulamıyorsun. Ve bu da senin her geçen gün daha fazla para kaybetmene sebep oluyor.
Neyse, fazla uzatmayacağım videoyu. Ee, gördüğüm kadarıyla çünkü uzadıkça pek takip etmiyorsun. Bu arada Facebook sayfasında da desteğe ihtiyacım var. Eğer ki müsait bir zamanda Facebook sayfama da, e, Facebook grubuma da destek olursan çok memnun olurum. Eğer e, gruba katılırsan seni de orada görmek isterim. İzlediğin için, takip ettiğin için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bundan sonraki videoda yine e, soru cevap şeklinde e, devam ederiz. E, yine soruların oldukça bana yaz, bunları biriktiriyorum. Dediğim gibi uzun olmaması için üst üste e, cevap vermeyeceğim. E, bu yüzden kısa videolarla ara ara videolar atmayı düşünüyorum. Evet, artık bitirelim. İyi akşamlar, görüşürüz.